Merhaba, ben Evgeniya Aleksandrova. Almanya'dan geliyorum.
Baby, 'cause I know that you do. You've been a stranger lately, and I know that's not you.
Yolculukta karşıladılar beni, aldılar beni. yetmiş iki saatte implant tedavisi yapıyorlar. Like'lara baktım. Herkes çok memnun. Ben de karar verdim gelmeye. Kızlar beni çok iyi karşıladı. Ekip çok mükemmel. İyi ki de gelmişim. Sağlıklı dişlerime kavuştum. Bir de şimdi rahat gülümseyebiliyorum ve mutluyum çok. Bir de ekibe teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Herkes buyursun gelsin Novusklinik'e çünkü bir numara İstanbul'da. <laughs>
Easy go, no stress, I'm good without it. Easy come, easy go. Let's keep it fun and simple.